Bugün Kıbrıs'ın en modern ve zamansız villalarından birindeyim. Girne'nin en prestijli bölgesi olan Bellapais'te yer alan bu villa lüks ve konforlu bir yaşam için tasarlandı. Toplam 550 metrekare arsa üzerinde 360 metrekare kullanım alanı sunan bu özel villa kesintisiz deniz manzarası, modern mimarisi ve akıllı ev sistemleriyle öne çıkıyor. Her detayın özgün bir tasarımla düşünüldüğü bu villanın bodrum katı spor salonu, sinema odası ve yardımcı yaşam alanları olarak kullanılabilir. Zemin katta baştan sona özenle dizayn edilmiş geniş bir salon, modern bir mutfak ve bir oda bulunuyor. Üst kat ise 3 odalı, aile yaşamına uygun, konforlu bir alan ve terastan oluşuyor. Akıllı prizler, otomatik perdeler, yerden ısıtma ve merkezi iklimlendirme sistemiyle teknoloji ve rahatlık bir arada sunuluyor. Havuz, garaj, jeneratör ve iç asansör detaylarıyla her şey düşünülmüş. Türk Koçanlı olan bu ikonik villa sunduğu muhteşem manzaranın yanı sıra Kuzey Kıbrıs'ın en prestijli eğitim kurumlarından biri olan English School of Kyrenia'ya komşu olmasıyla da büyük bir fark yaratıyor. Proje ile ilgili bilgi almak ve Rocs Homes ayrıcalığıyla Kıbrıs'ta size özel fırsatları öğrenmek için bizimle iletişime geçin.